Birine hemen böyle bir böyle bazen başlamış oluyor işte. iki saat basıyorsunuz. Hemen bulunur şimdi. Bir tane. Evet. Giresun bir tane arkadaşlar. Hadi giresin artık ya birine. Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar tabelalara. Basabildiğiniz kadar basın. Sonunda açılacak arkadaşlar. Yanda o yani başlamış falan diyor yani ama öyle değil. Basıp basacaksınız böyle. Ee, bu server'ın şey I P'si, I P adresi de s g nokta l b s g nokta net arkadaşlar. Evet, girdi zaten. s g nokta l b s g nokta net şifresi. Arkadaşlar e, şimdi ben sizi bekletmeyeyim. iki buçuk dakika falan bekliyorsunuz başlaması için. O yüzden şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi başladı. Oyun başladı. Lan ilerlesene. Arkadaşlar herkes ortaya gitti ya. Hızlı çıkış yapamadık. Hala şu chestler alınmamış. Şu alınmamış. Al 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 abi al. Çok acıkılıyor arkadaşlarım da. Çok hızlı acıkılıyor. Burada da tahta kılıcı tut. Şöyle. Kaç abi. Kaç. Fight açıldı mı? Açılmadan kaçalım. Kaç abi. Şunu kesebilir miyiz? Team gibi yapalım. Takım alalım diyelim. Sonradan saldıralım arkadaşlar. Şunu bir keseceğim arkadaşlar. Ne vuruyorsun lan? Team gittik biz. Abi bu bizi keser, kaç. Kaç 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 kaç. Alacak abi bu bizi. Kaç kaç kaç. Oğlum ya tam yerine düştük. Oğlum gel lan, sen bana vurmuştun. Hayırdır birader? Ha? Ne istiyorsun lan sen bizden? Ne istiyorsun lan? Yemek ye yiyece yemeğe vakit bulamadım arkadaşlar yani. Çüş diyorum sana. Quest. Aha. Al. Al böyle olursun. Şeklin değişir.
Abi orada bir tane adam var. Gelip bizi almadan biz kaçalım. Abi yukarıda da birisi var ya. İnşallah böyle diamond kılıcı falan değildir. Zaten hemen diamond kılıç olamaz da. Ben bir kere arkadaşlar chestlerden hemen iki tane diamond bulup kılıç yapmıştım. Kı işte crafting table'dan kılıç yaparken adamlar beni almıştı. Ne sinir olmuştum ya. Şurada bir tane adam var. Yemek yiyelim bir tane de. Şöyle aşağı bırakalım kendimizi. Şimdi ne yapalım ne yapalım. beş dakika sonra deathmatch, ölüm savaşı. beş dakika sonra arkadaşlar böyle arena gibi bir yere topluyorlar herkesi. Orada savaşıyorlar arkadaşlar herkes. Orada bir sürü adam var. Kesin takımlar. İki ta takımı kesebilir miyiz? Giyelim şunları, unutmuşuz ya. Şimdi bunlardan birini keselim mi arkadaşlar? Sana goodbye diyeceğiz arkadaşım. Goodbye. Oha adam makro, adam makro. Abi vurma ya. Cık. Team olmadığımızı anladı adam. Olsun, adamlardan bir tane diamond kopardık en azından. Ama gidip kessek mi?
Abi vurma lan. Kaç kaç. Adamlar ikili team olacak şimdi. Yiyecekler beni deathmatch'te. Yiyeceğim oğlum seni. Yedim seni oğlum. Şöyle bir çubuk isterim de diamond kılıç yaparız. Böyle yazılıyor herhalde. Şöyle eşya da atalım. Fakirler yani ezikler. Nublar. Şöyle burada ne var? Lav. Atalım mı lava arkadaşlar şunu? Diğerini de keseriz herhalde bunu da atsak. Çubuk attı. Şimdi burada bir crafting table bulmalıyız. Acaba nereden bulabiliriz ki lan crafting table'ı? Bir crafting table bulsak var ya. Bizi alamazlar daha. Bir münitesi var ya. Şu, şu üçlünün yanında duralım da bana girmesinler son dakikada arenada. Üç, dört kişi kalmış abi. Üçü biziz. Süper ya, alabiliriz belki. Taş kılıç attılar be. Adamsınız oğlum. Sizi deathmatch'e bırakacağım. Şanslı çocuklar. Sana iki tane demir atalım, sen, sana yazık. İki tane demir oldu fakirin. Hadi bakalım, bismillah. Allahu Ekber.
Sen de atla lan, seni de yiyeceğiz. Allahu Ekber Allah. Yendik. Yendik. Yaşasın. Helal lan size. O mu yendi? Yo, biz yendik. Değil mi? Yendik. Yaşasın. İsterseniz bu videoyu bitirelim arkada. Ya da bir kez daha atalım mı el? Atalım mı arkadaşlar? Ya da zaten video on dakika oldu. İsterseniz videoyu burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.